Türkiye'nin yerli ve milli olduğu iddia edilen elektrikli otomobili TOGG piyasaya çıkıyor.
Bu otomobil yerli ve millidir.
Bunu Türkiye'den mühendislerin, teknik insanların yapmış olması, bunu baştan sona Türkiye'den çıkmış olması çok değerli bir iş.
Haber sitelerinde ve sosyal medya platformlarında TOGG'un tamamen yerli ve milli olduğu yönünde paylaşımlar yapıldı. Yapılan haberler sonucunda TOGG'un yerli olup olmadığı konusunda tartışmalar alevlendi. Peki TOGG gerçekten de yüzde yüz yerli mi?
Biz e, bu otomobillerimizi Pininfarina ile beraber İtalya'da ürettik.
TOGG'un C E O'su Gürcan Karakaş yerlilik oranını yüzde elli bir olarak açıkladı.
En başta kendimize, hissedarlarımız ve hissedarlarımıza ve devletimize yüzde elli bir yerlilik oranı söz verdik.
Karakaş hata yapmamak için dünya devleriyle birlikte çalıştıklarını ifade etti. Tamamının yerli ve milli olduğu iddia edilen araç incelendiğinde elektrikli motorunun Alman Bosch firması tarafından üretildiği görülüyor. Batarya ise Çinli Farasis adlı firma ortaklığıyla hayata geçiriliyor. Araç entegrasyonu içinse bir başka Alman firması E D A G görevli. Şasi sistemlerini İngiliz Mira üretirken TOGG'un tasarım ve prototiplerini İtalyan Pininfarina şirketi tarafından yapılıyor. Türkiye'de üretim yapan diğer otomobil markalarının yerlilik oranlarına bakıldığında binek araçlarda en yüksek oran yüzde altmış altı ile Hyundai Bayon. Ticari araçlarda ise Ford Cargo yüzde seksen sekiz oranla en yüksek yerlilik oranına sahip. Hyundai yüzde elli bir ila altmış altı, Renault yüzde kırk bir ila elli bir, Fiat yüzde elli bir ila elli sekiz ve Toyota yüzde kırk iki ila elli beş oranında yerlilik oranına sahip. TOGG'un yüzde yüzü değil, C E O'sunun da ifade ettiği gibi yüzde elli biri yani yarısı yerli. Türkiye'de üretim yapan bazı yabancı markaların yerlilik oranı yerli ve milli otomobil TOGG'dan daha yüksek.